Ve sayın seyirciler, bildiğiniz gibi Denizli Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri Denizli'deki trafik denetimlerini aralıksız sürdürüyor. Nitekim yılbaşında da bu denetimler oldukça yoğun bir şekilde devam etti ve yılbaşı gecesi üç yüz kırk dört sürücüye ceza yazıldı.
Denizli Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekiplerinin yılbaşı gecesi gerçekleştirdiği denetimlerin sonuçları açıklandı. Gece boyunca süren denetimlerde toplam beş yüz on iki araç kontrol edildi. iki yüz yirmi beş araç sürücüsüne hız ihlalinden, on altı araç sürücüsüne kırmızı ışık ihlalinden, dokuz araç sürücüsüne seyir halinde cep telefonuyla konuşmaktan, otuz dokuz araç sürücüsüne duraklama ve park etmenin yasak olduğu yerlere park etmekten, bir araç ve motosiklet sürücüsüne emniyet kemeri ve kask takmamaktan, on bir araç sürücüsüne ehliyetsiz, yetersiz ehliyetli araç kullanmaktan, dokuz araç sürücüsüne alkollü araç kullanmaktan, iki sürücüye görüş engelleyici eşya, iki sürücüye ise süs eşya kullanmaktan, on yedi araç sürücüsüne muayenesiz araç kullanmaktan, iki araç sürücüsüne durak harici ve fazla yolcu almaktan, yirmi araç sürücüsüne ise Karayolları Trafik Kanunu'nun diğer maddelerinden ceza uygulandığı açıklandı. Yılbaşı gecesi yapılan denetimlerde ayrıca kırk üç aracın da çeşitli eksiklik ve sebeplerden dolayı trafikten men edildiği açıklandı.